Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim. Zengin ve fakirin kardeş olduklarını söylemeliyim. Evet Levent bunu yapabilirsin. En iyisi ben zengine söyleyeyim. Gitsin fakiri buraya getirsin. İkisiyle de konuşayım. Zengin oğlum bak şimdi. Fakiri gidiyorsun Büyük ihtimal kadim dostunu arıyordur o. Eski evin orlardadır. Buraya getiriyorsun tamam mı? Hem çocuğun kalacak yeri yok hem de sizin ikinizle bir şey konuşmam gerek. Kadim dostum! Kadim dostum neredesin? Kadim dostum! Olamaz! Köylüler hepsi ölmüş. Köylüler Hepsi ölmüş. Kafası kopmuş. <laughs> Olamaz. Mehmet abi. Mehmet abi. Kadim dostum. Beni duyuyor musun? <laughs> He? He? Kadim dostum. Kimse yok mu? Kadim dostum ölüyor. Kimsecikler yok mu ya? Kadim dostum. Kadim dostum bırakma kendini. Bırakma. Yürü gidiyoruz. Dedem seni çağırdı. Seni ameliyat eden kişi. Yürü. Ona bir teşekkür borcum var. Senin hayatını o kurtardı dostum. Kendine gel artık. O zengin yüzünden hapishaneye düştük. Ona bunun bedelini ödeteceğiz. Bugün hapishaneden kaçacaksın koruma. Bizim dağ evine git. Orada silahlar var. Birisini al ve zenginin işini bitir. Evet bakın çocuklar. Sizi ne önemli bir mevzu konuşmak için buraya getirdim sizi. Siz aslında... Evet zengin, şimdi senin işin bitti. <laughs> Gerilir zorlu bir yay, oku fırlatmak için. Dur büyük baba daha söyleme, benim tuvaletim geldi, tuvalete gidip geleyim. Yanlış bir şey vurdum galiba. Neyse kaç kaç kaç. Ne oluyor lan? Dede, dede kendine gel, dede. Dede ne oldu sana? Dede ne oldu sana? Kendine gel lütfen. Dede, ne oldu? Dedeme ne oldu? Fakir. Dedeme ne oldu dedim sana. Aptal. Ne yaptın lan dedeme? Dostum gerçekten ben bir şey yapmadım. Dışarıdan ateş ettiler. Dostum yemin ederim ben bir şey yapmadım. Dedemi ben bir şey yapmadım, ben öldürmedim dostum bana inan lütfen. Cidden ben öldürmedim. Dışarıdan ateş ettiler. Dostum bak yemin ediyorum ki ben bir şey yapmadım. Lütfen bana inan. Lütfen. Sana inanmıyorum fakir. Sakın bir yere gitme. Şimdi polisi arayacağım. Bekle burada. Polisi arayacağım ve seni hapse tıktıracağım artık. Bu yaptıkların yetti canıma. Görürsün sen şimdi ben yapmadığımı. Polisi arayayım da görsen. Şerefsiz seni. Hayır. Hayır dostum. Dostum. Lütfen araba yemin ederim ben öldürmedim. Dostum neredesin? Hayır buna izin veremem. Amcacım sizden özür diliyorum ama buna izin veremem. Ben öldürmedim sizi. Buradan gitmem lazım. Acilen buradan gitmem lazım. Ben öldürmedim ki. Boş yere hayatta hapise girmem ben. Hayatta. Hemen buradan gideceğim. Tamam telefon şurada olacak hemen arayayım. Hemen şöyle. 155. Ara. Evet çalıyor. Tamam. Alo buyurun. Alo memur bey. Acilen bir ihbarda bulunmak istiyorum. Fakir adında bir şahıs benim dedemi öldürdü. Acilen buraya gelin lütfen. Tamam beyefendi sakin olun. Adresinizi verin. Minecraft sokağı No5. Ne olur memur bey acele edin. Ha? Kaçıyor. Alo memur bey. Zanlı kaçıyor. Lütfen yardım edin memur bey. Lütfen yardım edin kaçıyor. Ben zanlının peşinden gidiyorum. Katilin peşinden gidiyorum ben. Dedem evde. Hayır beyefendi. Sakın gitmeyin. Canınız tehlikede olabilir. Ne? Tamam memur bey. Tamam. Evdeyim. Acilen gelin. Dedem evde şu anda ölü olarak yatıyor. Katil kaçtı. Lütfen yetişin memur bey. Lütfen. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Dedem öldü. Tamam beyefendi. Biz şu anda oraya çok yakınız. 15 dakika içinde orada olacağız. Olamaz. Kaç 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 kaç. Efendim bana çok kısacak. Yanlış kişiyi öldürdüğüm için. Efendim ben geldim. Müsait mi etraf? Gel gel müsait. Efendim. Size bir iyi bir kötü haberim var. İlk önce iyi haberden başla. Efendim. Zenginin evine gittim ve ateş ettim. Aferin sana, başaracağını biliyordum. İyi bir ödül hak ettin. Şimdi kötü haberi söyle. Efendim, ateş ettim ama yanlış kişiyi vurdum. Zenginin dedesini vurdum. Ne? Ne diyorsun sen aptal herif? Böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Böyle bir hatayı nasıl yaparsın gerizekalı? Ulan bir işi de düzgün yapın be. Bir işi de düzgün yapın. Sizin Allah belanızı versin be. Ben gidip bir adamı vuracaktım lan. Efendim, haklısınız. Özür dilerim. Lütfen beni affedin efendim. Telafi etmek için ne yapabilirim? Lütfen beni affedin efendim. Lütfen. Seni bu saatten sonra ben değil. Allah affetsin. Anlamadım efendim. O ne demek? Efendim lütfen açık konuşun. Lütfen beni affedin efendim. Böyle bir hatayı yapmayacaktın. Bu saatten sonra kurtuluşun yok. Bu saatten sonra seni ben değil. Allah affetsin. Efendim lütfen affedin beni. Lütfen. Güle güle. <laughs> hata yapanı affetmeyeceğim. Bu saatten sonra hata yapan cehenneme gider. Öteki korumalara ulaşmam lazım. Gardiyanlar şurayı görmeden kapatayım hemen. Dedeciğim merak etme bulacağız. Bulacağız fakiri. Ona bunun hesabını soracağım. Ha? He? Geldiler herhalde. Dur bir bakayım. Kim o? Polis. Hoş geldiniz memur bey. Buyurun içeride. Dedem içeride öldü. Buyurun memur bey. Buyurun. İşte burada memur bey. Dedem burada. Başınız sağ olsun tekrardan. Telefonda benle konuşmuştunuz. Evet memur bey. Siz de konuşmuştum. Memur bey acaba fakir yakalayabilir misiniz? Fakir öldürdü bunu. Fakir öldürdü dedemi. Acilen fakir yakalayın memur bey lütfen. Yardım edin bana. Siz hiç merak etmeyin. Siz dedenizin mezar işlemleriyle ilgilenin. Biz fakiri tutuklayıp cezaevine göndereceğiz. Tamam memur bey. Allah sizden razı olsun. Tamam beyefendi. Biz şimdi hemen suçlunun peşine düşüyoruz. Suçlunun peşine düşmeden önce yüz tipini öğrenebilir miyiz? Memur bey her yeri kokuyor. Zaten yanına yaklaştığınızda anlarsınız. O kadar pis kokuyor ki. Yıllardır yıkanmıyor sanki. O kadar pis. Yani iğrenç bir şey ya. Memur bey lütfen onu yakalayın. Tamam beyefendi siz hiç merak etmeyin. Biz şimdi gidip onu yakalayacağız. Dedeciğim sen hiç merak etme. Fakiri yakalayacağım. Gereken cezayı çekecek. Bu sefer kaçamaz. Bu çok oldu bak. Bir evime hırsız olarak girdi. Bak bir şey demedim. Düzgünce uyardım onu. Ama bu son olaydan sonra iyice kaşındı hapiste geçeceğim karşısına ve ona sırıtacağım. Geberir inşallah. Neyse bir an önce dedemi gömmeliyim. Çocuklar bu iş bende. Siz gidin merkeze haber verin. Ben fakirin peşine düşerim. Haydi gidin. Emredersin Rıza Baba. İnsan öldürmek çok ciddi bir suçtur. Onu yakalayıp cezaevine sokacağım. Pislik herif. Böylesine güzel bir evde oturan birisi asla yalan söylemez. Kesinlikle doğru söylüyordur. Gidip hemen onu yakalamalıyım. Buna asla izin veremem. Hayır. Gidip kadim dostumun yanında kalacağım. Kadim dostum her şeyi anlatacağım. Asla hapise girmem. Hele suçsuz yere asla hapse girmem. Kadim dostum. Kadim dostum. Aha orada. Kadim dostum. Kadim dostum. Zenginin dedesi öldü. Ben öldürmedim ama. Suç benim üzerime kaldı. Ben şimdi ne yapacağım ya? Polisi aradı zengin. Suçu benim üstüme atıyor şerefsiz. Dışarıdan biri ateş etti oysa ki. Ben öldürmedim. Her an polisler gelebilir. Kesin benim izimi takip ediyorlar. Kadim dostum ben buraya saklanıyorum. Sakın kimseye bir şey söyleme. Tamam burada kalayım da kimse göremez beni burada. <laughs> Oha! Buranın hali ne böyle? Şöyle ilan... Iler... What? Bu ne lan? Oha! Meteor yağmurundan bir sürü kişi ölmüş burada. Bu kadarını beklemiyordum doğrusu. Şu kafalara bakar mısınız? Herkesin kafası bir yana uçmuş. Neyse, hemen fakiri bulup cezaevin'e götürmem lazım. O bir kişiyi öldürdü. Belki buradakileri de fakir öldürmüştür. Bize yalan söylüyordur. Meteor yağmur oldu diye. Aynen, buradakiler de fakir öldürmüş olabilir. Şöyle arabamla gideyim bakayım. Şuraya bakar mısınız ya? Rezalet! Şöyle ezmeden. Her yer kan olmuş ya. Ulan bu fakir nasıl bir suçludur bir sürü kişiyi öldürmüş. Terbiyesiz herif ya. Bunu kesin nezarete sokmam lazım. Fakir burada olduğunu biliyorum çabuk çık ortaya. Aha da işte bu. Fakirin kadim dostu. Fakir. Burada olduğunu biliyorum. Yoksa burada mısın? Fakir! Neredesin? Seni bulacağım pislik. Hemen çık kanuna teslim ol. Yoksa cezam uzar. Seni bulacağım pislik herif. Çık ortaya. Neredesin çabuk çık. Olamaz. Orada Hayatta teslim olmam. Hayatta. Pislik herif. Bu zengin de var ya. Yardım etmeye çalışıyorum lan ben ona. Neden polis aradı? Ben öldürmedim ki. Olamaz. Beni yakalamamaları lazım. Polisten kaçmam lazım. Kadim dostum. Kadim dostumun mezarına inşallah bir şey yapmazlar. Yoksa onları paramparça ederim. Şimdi senin işin bitti fakir. Teslim ol polis. Sakın kıpırdama fakir. <laughs> tamam tamam. Bir şey yapmayın lütfen teslim oluyorum lütfen. Lütfen bir şey yapmayın bana. <laughs> yakaladım seni fakir. Sakın kıpırdama vururum. Tamam tamam. Rıza komiserim. Yakaladım ben fakiri. Burada. Aferin evlat. Aferin. Demek ki tuzağımızı yedi. Tuzağımıza düştüm fakir. Wo zu du sagte?